Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, bugün sizlerle Dünya Dansları dersimizde, merhabalar kardeşim. Dünya dans, Dansları dersimizde e, canlı yayınlarımızla ilgili biliyorsunuz ki şu an dokuzuncu haftadayız ve e, artık vize ve final haftalarını içerisine alan bir süreçteyiz. Sizlere daha önce e, diğer haftalarda yüklediğimiz bazı e, ödevler olsun, e, işte e, video içerikleri olsun, bunlarla ilgili dersimize aktif bir şekilde katılmanız adına, daha doğrusu e, özellikle YouTube üzerinden görüntülü bir şekilde e, bazı hareketler, çünkü dersimizin içeriği uygulamalı aslında, dünya danslarını ele aldığımız e, bu derste. E, YouTube üzerinden bazı görsellerle sizleri e, bu konuda biraz aydınlatmaya çalıştık. Çünkü dünya danslarının bildiğiniz üzere e, bayağı bir kapsamlı bir ders. İçeriğinde çeşitli e, dans çeşitlerinin daha doğrusu olduğu bir ders ve bunları da uygulamalı gösteremediğimiz için YouTube üzerinden sizlerin e, izlemeniz adına bu şekilde haftalara bölerekten her haftaya bir içerik yükledik. Gerek e, teorik olarak da yapmış olduğumuz şeyler var ve bunlardan e, sizler sorumlu olacaksınız sınavlarınızda. Özellikle dediğim gibi vize haftası önümüzdeki hafta ben size vize ile ilgili ödevlerinizi de yükleyeceğim. Buradan e, siz vizelerinizi, e, sınav, vize sınav ödevlerinizi hazırlayıp bana göndermiş olacaksınız. Finale de yine aynı şekilde önümüzdeki zaten özellikle e, bizim e, derslerde hocalar olarak e, en az beş canlı ders yapmamız gerekiyor. Ve ben bunu özellikle e, bu süreçte e, her hafta e, canlı derslerle değil de işte son beş haftanın, altı haftanın e, canlı derslerini yaparaktan bugüne kadar yüklemiş olduğumuz e, derslerle ilgili e, daha doğrusu slaytlar olsun, videolar olsun, bunlarla ilgili sizlerin izleyip e, onlar üzerinden bir canlı dersle de bir e, tekrarını yapalım istedim. E, şimdi sizlerin ses ve video paylaşılabilir özelliklerinizi aktif hale getirdim. E, öncelikle sizlerden e, herhangi bir söz almak isteyen var mı? Bir en azından sesinizi duyarız veya sorusu olan var mı? E, sesli bir şekilde el kaldırıp eğer e, bu yönlü bize sorusu olan varsa iletirse derse başlamadan önce. Evet Damla, sesini açabilirsin.
İyi günler hocam.
İyi günler kardeşim.
Hocam sınavları biz yine öbür sefer olduğu dönemlerdeki gibi ödev şeklinde mi yükleyeceğiz vize ve final sınavlarını?
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, diğer dönem diğer dönemde e, yaptığımız uygulamayı biliyorsunuz. Bizler e, her hafta bir ödev yüklüyorduk ve bu ödevlerle ilgili ortalama bir not e, çıkartıp vize sınavıyla birleştirip o şekilde notunuzu veriyorduk. Bu dönem size yüklediğim ödevlerle ilgili sadece sizden istediğim e, bu ödevleri gerek görsel olarak, mesela adımlamaları var, şeyleri var. Yani bunlar e, içerik olarak, görsel olarak, bir YouTube içeriği olarak yükledim. E, bunların izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, mesela bir e, tangonun işte adımlaması olsun. Bunlarla ilgili en azından bir fikrinizin olmasını istiyorum. Size e, bir ödev verdiğimizde yine büyük ihtimalle vizede evet ödev vereceğim. E, hani sınavdan ziyade ödev şeklinde düşünüyorum. Finalde belki bir yüksek ihtimal bir sınav yaparız. E, bu yönlü hani mümkün oldukça sizlerin de e, olaya zaten biliyorsunuz ders içeriği olarak zevkli bir ders. Yani sonuçta e, dansı şu dünyada kim yapmamıştır ki? Herkes illaki bir dansın bir çeşidini uygulamıştır. Öyle ya da böyle. E, sizin de ilginizi çekebilecek şeyler bunlar. O yüzden bu tür e, sınavlar da güzel, eğlenceli bir şekilde geçecek. Uygulamalı olamayacak. Mecburen online eğitim olduğu için. Ama en azından e, izlemiş olduğunuz görsellerdeki bazı şeylere, noktalara temas edeceğim. E, oradan sizlerden ödev isteyeceğiz. Veya belki uygulamalı bir şeyler yapabiliriz. Değişik bir çalışma yapalım istiyorum bunu. E, bu anlamda da vizeniz bu şekilde olacak yüksek ihtimal. Finalde de artık sınav şeklinde yine bir çalışma yaparız. Tamam?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, başka sorusu yoksa kimsenin. Ben hemen bir buradan Şu anda ekranı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Dünya dansları ve müzikleri diye.
Evet hocam.
Tamam. Tamam. Ee, hemen. Evet arkadaşlar, dersimiz dünya dansları ve müzikleri. Şimdi dansın tarihi. Öncelikle biz bu slaytımızı daha önce yüklemiştik. İnsanın varoluşu ile ortaya çıkan dans, bütün güzel sanatların anasıdır. İnsanlıkla aynı yaşta olup insanoğlu tarafından nesilden nesile yüzyıllar boyunca süregelmiştir. Ritmik ve estetik hareketleriyle gözlere, bütünleştiği müzik ile kulağa hitap ederek sözlük anlamı yazılamayan güçlü bir lisan olmuştur. Tüm dünyada tek ortak dil ve kültür varlığı olan dans, insanoğlunun sahip olduğu tek anonim sanattır. Yani bütün dünyanın aslında ortak bir dili olarak da ele alabiliriz. Çünkü ortak bir hani ritimler, estetik hareketler tamamen bütünleşmiştir ve tüm dünyada ortak bir dildir. Dans yüzyıllar boyu dinsel, folklorik ve toplum dansları olarak iç içe bağlı olduğu müzik türleriyle gelişerek, değişerek bugüne kadar gelmiştir. Bugünden sonra da değişimlere uğrayarak insanlığın ortak sanatı olmaya devam edecektir. Dans kendinden sonraki tüm sanatların öncüsüdür. Konuşma dilinin olmadığı zamanlarda insanlar birbirleriyle dans diliyle anlaşabiliyorlardı. İlk insanlar önce tepindiler, seslere kulak vererek yaptıkları hareketlere bir anlam verdiler. Böylelikle dans tarif edilen bir sanat dalı olarak ortaya çıktı. Belirli bir amaçla yapılan ritmik hareketlere dans adı verilir, verildi. Tüm dünyada dans kelimesi tek anlamlı bir kelime olarak yerini aldı. Dansı bir ülkeye veya belli bir topluma mal etmek yanlıştır. Bugüne kadar yapılan araştırmalar şunu göstermiştir ki, dans kendi içerisinde farklılıkları olsa da esasta aynı olup insanlığın ortak malıdır. Aynı zamanda insanlık tarihinin de ilk sanatı olan dans tüm güzel sanatların ve bazı sporların anasıdır. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi ile çok sayıda gelen yeniliklerden birisi de dansın bilinçli gelişim sürecine girmesi oldu. İlk olarak country dansları çıktı ve Avrupa'yı sardı. Arkasından her figürün ayrı bir anlatım olan kadril dansı moda oldu. Bu orijinal danstan sonra dans tarihinin en uzun ömürlüsü Vals dansı bütün gönülleri fethetti. Bu arada Vals Viyana'ya yerleşirken Paris'te aynı türde daha hareketli ve hızlı bir dans olan polka moda oldu. Sonra mazurka ile birçok hareketli danslar ortaya çıktı. Amerikan kadrili ile yirminci yüzyıl başlarına kadar gelindi. yirminci yüzyılın başlarında sıcak ülkelerden gelen çok değişik bir dans sevilmeye başlandı. Bu dans tango idi. Hareketli ve zarif bir dans olan tango hızla yayıldı ve klasikleşerek dans dünyasında ölümsüzleşen yerini aldı. Yıl bin dokuz yüz sekizin başıydı. Atlantik ötelerinden gelen Boston ve Two Step isimli danslar bir fırtına gibi dans salonlarına erdi, <laughs> girdi. Demek ki dansın da geçmişi bayağı bir gördüğünüz üzere. Yani e, çeşitli ülkelerin aslında bir yansıması olmuş ve bu tüm dünya tarafından kabul görmüş. Artık bu devrimlerde, çeşitli yüzyıllarda e, o dönemin modası haline gelmiş ama günümüze kadar tabii ki gelişerek daha güzel bir şekilde yerini almış. Mesela özdeşleşen danslar vardır. Ee, mesela size bir şey sorsam, biri bana cevap verebilirse sevinirim. Sirtaki nerenin dansıdır mesela? Söyleyebilir misiniz? Yunan. Evet, bravo. Ee, kesinlikle Yunan dansı Sirtaki ve e, demek ki bazı ülkelerin dansları bir şekilde birleşerek onların isimleriyle özdeşleşmiştir. Müzik ve ritimlerde sıcak rüzgarlar eserek ağırbaşlı müziğe galip geldi. Cam, caz müziği temsilcileri yarattıkları foxtrot dansını bin dokuz yüz on yedide bütün dünyaya tanıttılar. bin dokuz yüz yirmi üçte samba, bin dokuz yüz yirmi yedide paso doble dansları dans salonlarında yapılmaya başlandı. One Step dansı bunların arasına katılmakta gecikmedi. Foxtrot dansı sokaklara kadar taştı. Yeni danslar çıkmaya devam ederken eskiler listeye ilave olmaya devam etti. Bu gelişmeyi takiben çok hareketli ve hızlı bir dans olan Charleston, dünya gençliğini fethetti. Müzik dünyası Charleston müzikleri yapmak için yarıştılar. bin dokuz yüz yirmi yediden sonra açılan eğlence mekanlarında insanlar sadece dans ederek eğlendiler. Rumba, Carioca, Cucaracha yeni danslar listesine girdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dansta yeniden kendi dünyasını kurdu. Gençliği harekete geçiren danslar swing, blues, bebop dans salonlarına girdi. Dans pistleri sınır tanımadı ve yeni danslar moda olmaya devam etti. Rock and roll, twist, shake, hully gully, jerk, e, bokolka, sörf gibi benzeri dansların ardı arkası kesilmedi. Ama hızlı gelişme yanında bilinci de getirdi. Danslar kendi içlerinde hangi müzikle yapılıyorsa ona göre sınıflandırılmaya başlandı. Latin Amerikan dansları, standart danslar, klasik danslar, caz dans, tap dans gibi isimlerle gruplandırıldı. Yani bu danslar bireysel olarak çıkmış, ülkeler geçmiş tarihlere göre e, çeşitli yüzyıllarda veya tarihlerde moda olmuş e, bireysel ama daha sonra bunların her birine bir grup oluşturularak o grup adı altında yer vermişler. Yani bunlar işte caz danslar dediklerinde çeşitli ülkelerin çıkarmış olduğu, geçmişten günümüze gelen, kendini geliştirmiş danslar bu grupların içerisine girmiş oldu. Ve dans federasyonları kurulmaya başlandı. Onlar da kendi aralarında birleşerek Dünya ve Avrupa Dans Şampiyonu, şampiyonluklarını başlattılar. Demek ki artık bir e, kulvar olmuş ve burada yarışmalar yapılmaya başlanmış ki Avrupa ve Dünya Dans Şampiyonaları yapılmaya başlanmış. Kültürel yönden gelişmiş ülkelerin hemen hemen hepsi dansa gereken önemi vererek dans federasyonları oluşturmuşlardır. Aynı ülkeler kendi aralarında birleşerek konfederasyonlarını kurmuşlardır. Her yıl dans yarışmaları düzenleyen bu kuruluşlar sayesinde dans olimpiyatlara katılabilen bir spor dalı olarak kabul edilmiştir. Bugün için birçok spor dalının buz dansı, ritmik jimnastik, senkroniye su sporları göre altyapısında yer alan dans sanatına gereken önemi veren ülkeler burada kazandıkları tecrübeyle dansa, estetiğe, ritme ve görselliğe dayalı diğer spor dallarında da gereken başarıyı göstermektedirler. İlk öğretim çağını bitiren ve ritme, estetiğe, dans eğitimine önem vererek aynı paraleldeki sporla uğraşanlar başarıyı daha çabuk yakalamaktadırlar. Dans eğitimi gören sporcuların ritim duyguları gelişecek, vücut estetikleri ve estetik hareketleri artacak. Ana spor dalındaki çalışmaları ve antrenmanları için kendilerine güven gelecektir. Fiziksel ve ruhsal yönden daha rahat olacaklardır. Avrupa Birliği ülkeleri arasında kültürel birliğin oluşumunda dansın önemi Kopenhag uyum kriterlerinde yer almaktadır. A B, A B'nin aday ülke, A B'ye aday ülkelerden Türkiye'de dansa gereken önemi vererek bu uyumun içinde yerini almalıdır. Dans medeni bir ihtiyaçtır diyen Büyük Atatürk'ün bu söyleminden yola çıkarak dans çalışmalarına katılan gençlerin yardımlaşma, kaynaşma ve benzeri sosyal yönleri de gelişmekte, bulundukları ortama daha çabuk uyum sağlamaktadırlar. Türkiye'mizin çağdaş ve modern toplum anlayışına katkıda bulunmak Geleceğin gençlerine dünyanın evrensel sanatı olan dansların bilincini ve sevgisini yaymak için gerekli çalışmalar yapılmalıdır. Ülkemizde hızla gelişmekte olan dans sanatına bugün Milli Eğitim Bakanlığı dans kursları, üniversitede oluşan dans kulüpleri, özel dans stüdyoları ve sanat okullarının dans bölümleri sahip çıkmaktadır. Türklerde şamanizmden bu yana dans vardır. Tabiat olaylarına ve savaş hazırlıklarına dans ile yer verilmiştir. Türkler dans etmeyi daima bir coşku sonucu veya bir kıvanç, kıvancı paylaşma amacıyla yapmışlar. Savaş sonrası zafer sevinciyle dans eden Türk kavmi Kazakların Kazak dansı tüm dünyada tanınmak ve bilinmektedir. Hareketli bir toplumdan Türklerin dansları bölgesel farklılıklara, mesela Hataylar, Horonlar vesaire göre çeşitlilik, çeşitlilik gösterirler. Anadolu'ya yerleşen Türklerde bu farklılıklar belirgindir. Yüzyıllar boyu Anadolu'daki otantik dansları bugüne dek devam et, etmiştir. Halen çocukların oyun olarak yaptıkları birçok hareketler bu dansların devamı ve kalıntılarıdır. Dans iletişimdir. İnsanların iletişim yollarından birisi de jestler ya da değişik çeşitli hareketlerdir. Hiç bilmediğiniz yabancı bir ülkede zararsız olduğunu düşündüğünüz bir jestin ve hareketin o ülkede hoş olmayan bir hareket olmayan gördüğünüzde şaşırabilirsiniz. Veya sizin yanlış bildiğiniz bir jestin o ülkede doğru olduğunu iltifat olarak bilindiğini dahi görebilirsiniz. Tüm ülkelerde ise tek bir jest ve hareket anlayışı olan sadece danstır. Dans edenlerin yaptığı yalnızca iç duygularını ifade eden dansın karakterini taşıyan hareketlerdir. Dans edenler iç dünyalarını dışa vurarak özgürlüğün tadını çıkarmak isterler. Farkında olalım ve olmayalım bedenimiz hareketlerle konuşur. Bu yüzden dans bedeninin dilidir ve tarih boyunca da bir iletişim yolu olarak kullanılmıştır. Bir kutlamanın, sevincin ve coşkunluğun da dinsel ayin ve geleneklerin ciddiyetine kadar insanlar tüm duygularını dans yoluyla ifade etmişlerdir. Evet arkadaşlar, bu kısımda dünya danslarının çeşitleri, yani dünya neler varmış bir onları e, başlıklar altında, zaten bu slaytımız yüklü, başlıkları olarak bir inceleyelim. Vals, on dokuzuncu yüzyılda Avusturya ve Almanya'da dans edilen böyle buralarda görünmüştür. Yine bir görselle. Tango, Buenos Aires, Arjantin ve Montevideo, Uruguay kökenli bir dans ve müzik türüdür. Bu şekilde. Charleston, bin dokuz yüz yirmilerde son derece yaygın olan ve sık sık yeniden canlanan caz dansıdır. Cha-cha, Küba familyası danslarının diğer bir üyesi olan Cha-cha aynı zamanda sosyal Latin Amerikan danslarının en popüler olanıdır.
Swing, bin dokuz yüz yirmili yılların sonlarına doğru gelişmeye başlamış ve kırkların ortalarına kadar, e, kadar da etkisini sürdürmüştür. Rock and roll. Rock and roll dansı sallan ve yuvarlan anlamına uygun olarak yapılan bir dans türüdür. Bu dans rock and roll denen müzikle birlikte bin dokuz yüz ellili yıllarda gençler arasında en çok sevilen dans türüydü. Breakdance, dansın adının breakdance olmasının sebebi hip hop müziğinin temel öğesi olan breakbeat'i uyumlu bir şekilde hareket edilmesidir. Aynı müzik gibi dansta da bebop, soul train, funk gibi akımlardan etkilenme ve onları yeniden harmanlama söz konusudur. Mambo, Mambo Küba'da daha çok Haitililerin yaşadığı bölgede ortaya çıkmıştır. Mambo dansı bin dokuz yüz kırk üç yılında Havana'daki La Tropicana adında bir gece kulübünde sunduğu dans ile Perez Prado'ya atfedilir. Mazurka, Mazurya iline özgü bir çeşit Leh halk dansı ve müziğidir. Twist, altmışlar öncesi popüler olan çiftlerin birbirine dokunmasıyla ünlü Touch adlı dans şekli altmışların başından itibaren yerini büyüklerin nefret ettiği, gençlerin ise çok sevdiği dans mı yoksa jimnastik mi tartışması yaratan twist'e bırakmıştır. Oryantal, doğa olaylarını beden hareketleriyle sembolize etmeye çalışan insan göbeğini, kalçasını ve belini kullanmıştır. Depremi anlatmak için bedeni titretmeyi, fırtınayı anlatmak için ani kalça atışlarını ve hortumu anlatmak için de gövdeyi baştan aşağı dalgalandırmayı keşfetmiştir. Selçuklular döneminde Anadolu'da oryantal dans türüyle tanıştı. Zaten kendi kültüründe benzer dansları barındıran Anadolu böylece Arap kültürünün de katılımıyla sentez bir oryantal yaratmıştır. Salsa. Salsa genellikle Karayipler kökenli olduğu varsayılan bir müzik ve oynama çeşididir. Önceleri yalnızca Güney Orta Amerika kökenli kişiler arasında yaygın olan bu müzik türü özellikle bin dokuz yüz seksenlerden sonra yeryüzünün her köşesinde sevilir duruma gelmiştir. Merengue, e, Dominik Cumhuriyeti'nin yerel dansı olmakla beraber komşu ülke Haiti'nin de etkisinde kalmıştır. Dansın kökeninin iki popüler hikayesi vardır. İlk hikayeye göre bu dans zincirlenmiş olan kölelerin hareket edebilme arzusuyla yaptıkları davranışları konu alır. Diğer hikaye ise bu dansın ülkedeki bir devrim sırasında bacağından vurulan bir kahramanın eve dönüş partisinde yandaşlarını zıplayarak ve bir bacaklarını sürükleyerek yaptıkları hareketleri temsil ettiğini söyler.
Bachata, Dominik kökenli müzik ve dansın adıdır. Yerli dilinde acılı aşk şarkısı manasına gelir. Rumba, Rumba'nın yavaş kalp atışını andıran ritmi ve romantik müziği onun sonsuz ve evrensel çekiciliğinin ana etkenidir. Bale, bale dans, mimik, müzik ve dekor sanatlarının ileri standartta birleştirilerek kullanıldığı bir tiyatro gösterisi olarak tanımlanabilir. Flamenco, Güney İspanya'nın Endülüs bölgesinde bölgesine özgü ama bu bölgeyle sınırlı kalmamış bir müzik ve dans türüdür. Paso Doble. Paso Doble terimi dansın kültürünü pek de çağrıştırmayarak iki adım anlamına gelir. Tıpkı İspanyolların boğa güreşlerindeki gibi erkeğin bir matadoru ve kadının da pelerinini temsil ettiği bu dans sadece anayurdu İspanya ve Fransa'da değil tüm dünya çapında etkisi yok olmayacak bir tutku silsilesi yaratmıştır. Paso Doble'ın kolaylaştırılmış sosyal versiyonu yaş veya kabiliyet sınırı tanımaksızın dünyadaki dans kulüplerinde görülebilir. Özellikle İspanya, Fransa, Latin Amerika ülkelerinde daha yaygındır. Sirtaki, günümüz Yunan kültürünün ayrılmaz bir parçası haline gelen Sirtaki dansı, Bizans döneminde İstanbul'da oynanan Hasapiko Argo dansından doğmuştur. Dancehall, bin dokuz yüz yetmişlerde ortaya çıkmaya başlamış bir müzik türü olmakla birlikte Jamaika'da ortaya çıkmıştır. Aslında kökende reggae müzik türünün alt dalı olup biraz daha ayrıntıya girersek Root reggae türünün siyasi ve dini tema içermeyen türleri olduğunu edindiğimiz bilgilerden anlayabiliyoruz. Elektronik müzik aletleri daha sonra yani bin dokuz yüz seksenlerden sonra başlanmış içler, içeriklerinde kendilerince kabullendirdikleri eşcinsellik vurguları da ön planda tutmaya çalıştıkları belli oluyor. Afrika dansı, halk arasında Afro olarak da bilinen Afrika dansı esas olarak Sahra altı Afrika'nın dansına ve daha uygun şekilde müzik ve hareket tarzlarındaki birçok kültürel farklılık nedeniyle Afrika danslarına söylemde bulunur. Bu danslar Sahra altı Afrika müziği gelenekleri ve Bantu ritim yapı taşı ile yakın bağlantılı olarak izlenir. Evet arkadaşlar, ee, Danslarımız ve içeriklerimiz bunlar. Ee, en başta da zaten sizlere yüklediğimiz bu slaytımızda zaten sizler de görebileceksiniz. Burada e, bütün içeriklere, dans çeşitlerine, dansın tarihine ulaşabilirsiniz. E, ve e, yine vizede dediğim gibi bir güzel bir ödev çalışması yaparız. Daha sonrasında finalle ilgili bu konulara özellikle yüklediğimiz e, dans çeşitlerinin video içeriklerine adımlama çalışmaları var. Bunlarla ilgili özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun üzerinden sizlere sınav yapacağız inşallah. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, arkadaşlar dersimiz bu kadar. Dersimizle ilgili e, tekrardan hani sorusu olan var mı? Bu videoyu tekrardan yükleyeceğim ben e, ders içeriğimize. Herhangi bir görüş bildirmek isteyen var mı? E, derse katılmak isteyen var mı? Ben teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol. Muhammed Ali şu an burada mısın? Derste misin? Evet. Ee, arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki hafta yine canlı ders içeriğini yüklerim. Ee, gününü, saatini ona göre katılımınızı istiyorum. Ee, dediğim gibi vize ile ilgili e, onu sizlerle tekrardan vize tarihini belirteceğim. Görüşürüz. Muhammed Ali ses açarsan bir sesini duyalım. Diğer ders altıda, evet Cihat. altıda. Peki arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı iftarlar dileyim. Gerçi altıda yine dersimiz var. Diğer derste görüşmek üzere.